Oh dance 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 with my hands hands hands.
Oha. Kübra'cığım bu dansa ne yapabilirim biliyor musun?
Ne yapabilirsin?
Anca böyle bir şey yapabilirim. Otururum.
Aa, bıçak çıkacak sandım da korktum bir an.
Oy!
Ne?
<laughs> Pratik.
Hadi yüzelim hep birlikte.
Güzel kardeşim.
Ne?
Aha.
<laughs> Ayşe boyum kısa diye öldüremedi. Çok komikti. <laughs> Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte tek renk siyah oynuyoruz. Yanımızda gördüğünüz gibi Kübra Nisa, Pratik Oyun, Ahmet, Dorişko ve Ayşe'cim var. Herkes hoş geldi arkadaşlar.
Hoş
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
bulduk.
Evet arkadaşlar, ilk olarak şunu sormak istiyorum. Bu Ahmet, benim videolarda dıt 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 yok kardeşim.
Ben yapmadım abi.
Kübra'nınki de dıt dırıtlar.
Ben yaptım.
Tamam, dıt dırıtlar Kübra'da var.
Düt düt düt.
Benim videolarda zıt dırıtlar var, tamam mı? Zıt dırıtla başlıyor. Evet arkadaşlar, bu arada lütfen kanalımıza abone olup 2 saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın. İşte zor bir şey yok. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Katil Kim'de herkes karakterini siyah yaptı. En çok beğendiğiniz karakteri de yorumlara yazmayı unutmayın. Benim ilk karakterim en çok beğendim kendiminki oldu. İkinci de Kübra Nisa'nınki oldu. Kübra Nisa çünkü Wednesday'i yapmış. O çok ayrı geldi. Ondan sonra da Dorişko'munki oldu.
Merhaba, buradayım.
Merhaba Kübra'cığım.
Teşekkür ederim. Bak şimdi sana bir şey yapacağım.
Evet. Ne yapacaksın?
Oh dance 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 with my hands hands hands.
Oha. Kübra'cığım bu dansa ne yapabilirim biliyor musun?
Ne yapabilirsin?
Anca böyle bir şey yapabilirim. Otururum.
Aa, bıçak çıkacak sandım da korktum bir an.
Oy!
Ne?
<laughs>
Kim yaptı onu ya?
Abi bir şey söyleyeceğim.
İnanamıyorum. Çok kötüydü.
Olsun abi.
Aşırı kötüydü.
Kanka niye öyle
Gıcık.
Abi çok güzel bir sahneydi.
yaptın ya?
A!
Bunu kaçıramazdım. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ay, evet. Bayıldım.
Ben hıyar.
Han abi beni rahat bırakır mısın?
Han abimi. Ulan sen Han abi diyen ağzını yiyen ben. Gel buraya. Ahmet.
Ahmet saçının bir yeri
Abi çok ucuz atlattın.
Ahmet yeter.
yaşlanmış.
Yeter, şöyle kapışmalarından gına geldi Ahmet çocuk.
Yok.
Nerede lan bu? Neredesin lan?
Ahmet fake atıp bir şey yapacak sandım sanki.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Bir şey söyleyeceğim. Ulan başkasının videosu olsa ben yardımcı oluyorum.
Oh.
Bana niye olmuyorsunuz hıyarlar?
<chuckles>
Hep bu Kübra'nın başı altından çıkıyor. İlk turda arkadaşlar tabii ki her zaman olduğu gibi ısınarak başlıyoruz. Benim boyum kısa gibi çıkmış olabilir de benim boyum uzun bu arada. Onu da yorumlarda çok görüyorum. Aa boyum kısa diye. Hayır, boyum çok uzun. Niye bu çok uzun.
Çok uzun. Gerçekten çok uzun arkadaşlar.
Böyle herkes bana böyle yukarı doğru bakıyor. Ben de herkese böyle aşağıdan bakıyorum. Öyle bir şey oluyor. Yukarıdan aşağı bakıyorum. Evet, ilk turumuz bu şekilde bitti. Ahmetciğim sen sonra konuşacağız. Hadi gel.
<chuckles>
Evet. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Otel 2'ye girelim. Buyurun. Evet.
Huhu!
Şöyle bakayım. Pratik abim çok yakışıklı olmuş ya. E kanka sen siyah saçlı değilsin Pratik.
E, arkalar siyah ya kanka.
Bakayım kanka.
Evet doğru. O lacivert ama olsun. O da siyah kabul ederiz. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bakalım. Bu turda acaba katil kim olacak? Çünkü bu defa masum benim. Biraz önce yaptığım oradaki harika şovdan sonra Ahmet şovumu kıskandığı için öldürdü arkadaşlar beni. Normalde öldürecek bir insan mı derseniz hayır, öldüremez ama işte ben de bir anlık gaflete geldim orada. Bir anlık gofrete geldim.
Goflete mi? Gofret çok severim ben.
Goflet ne lan? Gofret lan o. Goflet ne?
Gof gof değil mi o?
Wednesday gel bakayım bir saçının örgüsüyle oynayalım. Wednesday. No, bıçak atmışlar lan.
Oy, biri bıçak atmış. Kaç buradan kaç.
Kübra üst kattaki bir... Lan üst kata çıkma.
Tehlike.
Üst katta biri katil.
Kanka.
Aa, aa! Spiderman beni bıçakladı Spiderman.
Aha.
Spiderman mi? O zaman Doraman katil olmuş arkadaşlar.
Baydırman kim?
Doracığım katil olmuş.
O kim kız?
A!
Aha.
Ayşe kaç, Ayşe kaç geliyor. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar herkes ölüyor. Ahmetciğim.
Ben katili kucağına düştüm kanka.
Çok hızlıydı. Aşırı hızlıydı.
Kanka yapacak bir şey yok. Ahmetciğim yine mi şeysin acaba?
Abi yok bıçağı arıyor.
Heh.
Aşağıda aşağıda aşağıda. Ah, hadi.
Ah.
Allah Allah.
Durun, kavga etmeyin.
Hayır, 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 hayır.
Bakayım kim o?
Ahmet.
Ben şöyle aradan kaçayım da.
Ahmet.
Han abi niye önünde duruyorsun?
Ahmet. Çabuk.
Ahmet niye önünde durayım? Nerede kaçıyorum oğlum?
Han abi, Han abi.
Ahmet sahneleri de çekmem gerekiyor benim. Video çekiyorum biliyorsun değil mi?
Ahmet asansörde asansörde.
Asansörde mi?
Han Kanal sakın atlama, bıçağın üstünde otursun.
O kadar mı?
Evet.
Öyle bir şey yaşamak istemiyorum zaten. Dün izledim korku filminde öyle bir sahne vardı. Evet.
Kanka katilin
Şöyle bir.
Kim
Hayır!
temizlenme anını çek.
katilmiş?
Allah!
Kim katil anlamadım.
Batman!
Dora Dora.
Duyuyorum, benim sesiniz geç geliyor.
Yalan söyleme Dora. Sen bir tatlı yalancısın. Bizi kandıramazsın.
Ha bu katil neydi abla?
Abi beni oyun attı ama gerçekten attı bu sefer.
Gerçekten attı bence de.
Yok yok merdivenin orada kanka, gitme
Bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten
gitme gitme.
Harbiden oyun
attı.
Gerçekten attı.
atmışlar. <laughs>
Ya oyun attı bu sefer gerçekten.
<laughs> Oha ne
Oh!
Yerinde koşuyor.
Oh!
güzel süper.
En sonunda var ya.
Ya of ya.
Allah gösteriyor işte. Oh! Ne güzel o.
<laughs>
Ahmet merdivene gel, merdivene
Ahmet
Nerede abla?
Ahmet yukarı yukarı.
gel gel. Gel şurada öldür.
Gel gel merdivenin orada.
Ya oyun attı beni.
Allah harekete bak.
Gerçekten attı.
<laughs>
Ya of ya.
Çok iyi. Ahmet vursana.
Ya
Aa
Oha.
abi beni oyun attı.
bayıldı. Oğlum silah kaldı lan Ahmet, baksana burada. Şöyle denk geleyim de.
<laughs>
Ya Dora kıyamam ya. Dora'nın bu arada kıyafeti çok güzel olmuş.
Abi
Efendim canım.
hep diyordum oyun attı, şimdi gerçekten attı.
Evet kardeşim bak bir şey 40 defa söyleyince gerçek olurmuş. Benim videoma denk geldi.
Ya.
<laughs>
Milyoner olayım.
Ahmet bak o saçının beyazını keserim senin ha. Sen Beşiktaşlı değil misin ha?
Abi harbiden onu kes ya. O kötü duruyor.
Ahmet bu ne şok yaşadığı bir anda mı oldu?
Yaşlanmış yarıdan.
Abi hayır ya. Griffith yüzünden.
He, Grif. Biz izlemedik o animeyi Ahmetciğim ya. Anlatırsın bir ara bize de.
Abi sus abi. Konuştukça ağlıyorum.
Kübra benim karakterime bakar mısın?
Griffith.
Lan sus, Griff'in ağzına girecek şimdi.
Efendim.
Kübra benim kıyafetime bakar mısın? Bu 80'lerdeki ünlü şeyler var ya.
E sen...
Aktörlerin kıyafetine benzemiyor muyum? Kayak yapmaya giden.
Aa evet.
Evet o kadar. Başka bir şey yok. Bu kadar.
Ama sen aynı zamanda gerçek hayattaki Han Kanal'a da benziyorsun.
O zaman ben 80'lerde kalmış bir ünlü oyuncu muyum acaba gerçek hayatta? <laughs> Ama ben 80'de değilim
Bence olur.
Abi bunu kimsenin bilmemesi gerekiyordu.
gibi de. <laughs> Allah! Ayşe katil değilim de.
Sadece güldü ya.
Ayşe katil misin kanka?
Ayşe katil olabilir misin?
Ha, pratik kardeşler misket oynuyor.
Bilemiyorum. Belki.
Allah bismillah.
<chuckles>
Oo.
Ayşe. Ayşe gel gel.
Kim
Arkadaşlar.
Gel gel Ayşe buraya gel.
katil? Ben niye öldüm?
Aa, erkekler tuvaletine girdi.
Dora.
Aa.
Aa.
İkidir ölüyorum ya.
<laughs> Kaçıyorum.
Çok sinirim bozuldu.
Benim kankamla niye rezil ediyorsun, utandırıyorsun?
Kübra Ayşe.
Yazık.
Kübra bir dakika, şu an katille baş başayız. Ne yaptığımı bilmiyorum ben. Kendimde değilim.
Katil.
Kanka silahımı kap.
En sevdiğimiz illerden birisi olan Batman.
Kankacığım.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Abi abla beni oyun atmış.
He atmış.
Kübra.
Abi.
İnanmayın katil.
Pratik öyle bölmüş ki merdiven şey gibi olmuş sandalye.
Ayşe çık çık çık. Ayşe orada durma. Ayşe oraya gitme, Ayşe katil orada. Dora.
Ya abi ama bana yardım et.
Efendim abi.
Dora.
Abi. Abi abi yapma.
Allah belanı.
Abi no no. Korktum.
Belki ölür, duvar arkası denir. Dora.
Abi. Oyun atıyor beni, bot oynuyor.
Ya yalan söyleme.
Ölürsem bot öldü.
Pratiği nasıl öldürmüşsün, adam Michael Jackson gibi ölmüş orada.
Dans ediyorduk bir de kanka, kandırdı beni.
Abi ölmüş.
Çok sahtekar bu Dora, biliyor musun?
Ya Ayşe hayır.
Neden? Vay.
Ayşe kız.
Ya abi öldü. Ya abi ya.
Oha!
Oo.
Paramparça oldu.
En sonunda be yüzü koyun ölmüş.
<chuckles>
Arkadaşlar her zaman Batman'e binmek istemiştim. Şöyle bineyim Batman'e. <laughs>
Abi niye öldürdünüz?
Kıyamam ya. Evet. Kübra sen tam olarak aslında şey değil misin ya?
Ne?
Ha, Dora'nın karakteri şey gözüküyor. Kübra Nisa, pardon, çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, bu arada arkada gördüğünüz haritalarda güzel çekilmiş fotoğraflar var.
<laughs>
Kübra'cığım mesela bak, bu hangi harita? Bilgin var mı bu harita hakkında?
Bakayım. Mansion.
Evet.
Mansion 2.
Bak bu mesela kabin haritasının resmini koymuşlar buraya.
Evet.
Evet. Bu kadar.
Aa, burada da senin resmini koymuşlar.
Nerede lan? Bakayım.
Bak hıyar.
Kübra senin videonda ben sana neler edeceğim. Sen görürsün.
Oo arkadaşlar ilk katil olduğunda ilk beni kesecek. Ben Wednesday'im, tamam mı? Beni öldüremezsin.
Tamam. Sen Wednesday'sin. With my hands, ellerim havada, dans ederim.
Ehem, ehem.
Evet şöyle bir geçelim. Bu mum havada uçuyor. Pratik görüyor musun mumun havada uçtuğunu kanka?
Tam bir şey diyeceğim.
Evet kanka. Sihirli mum bu?
Sihirli mum kanka. Efendim Kübra. O ne lan?
Yabancı biri gelmiş ve o şerif. Bu kim be?
Oha.
Lan yabancı biri değil büyük ihtimalle.
Lan sen kimsin?
Bu kim lan?
Lamborghini. Lamborghini sen ne?
Lamborghini.
Kimsin?
Oyuna kim girdi ya?
Bu kim?
Abi linkini kapatmayı unutmuşsun.
Olsun, sıkıntı yok. Çocuk şansını denemiş ve gelmiş. Şu anda tebrik ediyorum ben kardeşimizi.
Vay be.
Evet. Bir de
Abi.
Takipçi gibi takipçi.
hayır, bir de bir şey söyleyeceğim. Konsepte uygun Aa, adamı niye öldürdünüz arada? <laughs>
Ahmet bir tıklatıp geçti.
Kim öldürdü?
Ahmet. Ahmet.
Griffin. Griffin.
Oha süpersin
Oy.
Ahmet çocuğu niye öldürdü kardeşim?
kankacığım.
Şimdi konuşalım.
Sümük gibi düştü.
Evet.
He?
Küstüm.
Ahmet hiçbir şey söylemiyor arkadaşlar. Çünkü o bir şerifti. Şerifi öldürmek istedi. Bu arada kardeşimiz de yani şansa konsepti bilerek geliyor gibi abi.
Abi.
Siyahlı siyahlı. Vallahi helal olsun.
Evet ya.
Bu kadar denk gelebilir
Kanka kim
Helal.
bir şey.
bu?
Pratik hala kim bu diyor.
Hayran kardeşimiz.
Hayran kardeşimiz gelmiş kanka.
Abi bu kim?
Ya
Ha bu normal server mıydı
Lamborghini.
adamın Lamborghini'si var arkadaş.
kanka?
Adamın Lamborghini'si var. Siz bu adama kim diyorsunuz? Adam bize kimsiniz demesi lazım.
Kim o?
Buyurun gelin. Gelin haritaya gelin.
Kim bu? <chuckles>
Kübra bir şey söyleyeceğim.
Konuk.
Bu pratik kardeşlere bir ara hatırlat da bir konuşalım bunlarla.
<chuckles> Niye?
Evet ya, bu pratik kardeşlerine ne diyecektiğimiz.
Bu kim? İkisi de aynı şeyi deyip duruyor. Bu kim? Bu kim? Kanka biz de tanımıyoruz. Aynı şeyi söylüyor.
Ben özel serverdayız zannettim kanka.
Kanka özel serverdayız ama linkini paylaşmıştık ya kardeşlerimize, ondan bahsediyorum.
Oh, ben şimdi katil oldum.
Heh.
Ha.
İlk pratik kardeşleri öldüreceğim. Ya da Han Kanal geliyor beni kesecek.
Kübra lütfen pratik kardeşleri öldür.
Han Kanal beni gebertecek.
Abi video çekebilir miyiz diyor. Kardeşim gizliden videoya girdin sen. Tebrik ediyoruz seni.
<chuckles> Videodasın.
Evet şöyle bir başlayalım arkadaşlar bakalım. Kübra'cığım ellerin dert görmesin. İyi bir katillik bekliyorum. Kardeşimizin konsepte uygun olduğu için sıkıntımız yok. Ahmet ne yapıyorsun lan burada?
Abi sen buradan geç hemen abi.
Geçtim ya lan.
<chuckles>
Ana Ahmet yatak odasına çıkın lan burası.
Oo.
Kim katil? Kim katil?
Kübra.
Oy. Oy oy, biri katil.
Kübra ne yapıyorsun Kübra?
Oha! Ayşegül abla.
<gasps> Ayşe kanka bana yapma, bana yapma. Bana git, bana değil.
Kaç kaç.
Oğlum Ayşegül mü katilmiş?
Anne geliyor.
Kübra dedi ya kendim katilim diye.
Evet.
Aa.
Ben şaka yapmıştım.
Gel buraya.
<gasps> Kanka bak beni kötü şeylere zorlama.
Ya benim ne suçum?
Ahmet niye geri geri gidiyor?
Abla vur artık abla vur.
Aha.
Kanka farkında mısın? Katil olunca Ayşegül'ün sesi değişti.
Aha dostluk bitti. Aa dostluk bitti.
Aha!
Oha!
Dostluk bitti.
Dostluk bitti.
Aa.
Çok üzgünüm, çok üzgünüm.
İnanmıyorum. Ana arkadaşını vurdu. İnanmıyorum.
İnanamıyorum. Bir de dans ediyor ya.
Aa Ayşe ben olsam bir daha konuşma.
<laughs> Üzüntüden dans ediyorum ya.
İnanamıyorum.
Abi Ayşe haklı, ben söyleyeyim size. Ben olsa Ayşe bir kişiye bıçak takmışlığı yok. Sadece göster dedi ki bu bıçağı dedi İsveç'teki teyzem gönder dedi. Onu gösteriyordu çocuk. Siz ne yaptınız? Kızı öldürdünüz be.
Beni öldürdün, inanamıyorum sana.
Evet.
Ben çok üzgünüm, ağlıyorum şurada.
Seninle yüzleşmek istiyorum şu an.
Ben Batman'la takılacağım.
<laughs>
Batman gel gidelim birlikte. Ben de Joker olurum. Ne dersin?
Hadi abi Baydırman. Gidelim abi.
Tamam bir zurna öttür de bir keyfimize varalım. Ne dersin? Hadi bir öttür.
Dıt dırıt dırıt dıt dı.
Sen niye gelmiyorsun lan Ahmet? Hepimiz sığdık buraya.
Bak şimdi bak öttürüyor.
Griffith.
Ya şu güzel sesleri neden kullanıyorsunuz acaba?
Benden çıktı abi benden.
Dora yaptı ağzıyla, duymadın mı?
Süpersin Dora.
Düt dürüt yaptım.
İnşallah. Şimdi arkadaşlar bu oyun modunda dondurucu ve koşucu olmak üzere iki kişi var.
Ay ben runner oldum.
Dondurucu olan herkesi dondurmaya çalışıyor. Biz de donan kişileri kurtarabiliyoruz masumlar olarak. Biz de koşucularız abi. Evet.
Bana runner oldu.
Han Kanal bir şey konuşabilir miyim?
Konuşabilirsin ama bıçakla ilgili bir şey yaparsan kavga ederiz.
Ya yok yok.
Heh.
Özür dilerim, ben şey yapmak istemedim, seni öyle öldürmek istememiştim ya.
Şu anda dans etmem beni çok üzdü.
Ya yapma şunu ya. Ayşe geliyor, kaç.
Aha da. Bir şey söyleyeceğim lan. İki kişi şey katil aramızda.
Ahmet.
Aa,
Pratik.
Nasıl yani?
Nasıl ya?
Evet Dora ile şey Kübra Nisa arkadaşlar.
Ya vuramadım.
<laughs> Dora gel ben seni de.
Dora Nisa ile Kübra Nisa.
Dora ben de seni, sen de beni yap.
Abla ben bunu öldürdüm.
Şurada dursam bir şey yapabilirler mi lan?
<laughs> Biz duramıyoruz.
Bence burada fark etmezler.
Bıçak dansı.
Şöyle dururum ha. Pratik yukarı gel yukarı.
Sen orada durursun da seni kim çıkaracak?
Kanka şşt, buradayım lan buradayım. Pratik geri gel. İyi. Gel gel buraya gel.
Toplu katliam mı?
Bir şey olmaz kanka, saklanırız. Bence görmez.
A!
Merhaba.
Hello pratik oyun.
Ana!
Abi.
<laughs> Dora bizi öldüremezsin biliyorsun değil mi?
Dora katil.
Niye?
Çünkü Dora niye adamı donduruyorsun?
Abi niye ölmüyor?
Kardeşim biz...
Dondurma arkadaşlar, öldürme yok bunda.
Dondurmacı. <chuckles>
Ana lan pratik çok kötü donduk ha.
Yok mu?
Evet.
<laughs> Çok kötü donduk.
Abi çok güzel dondunuz.
<laughs> İkimiz sinema salonunda çok kötü donduk.
E niye
Niye hareket etmiyorsunuz?
Pratik.
çözülmüyor kanka bu buzlar?
Kanka birinin bize
Bir kişi var, dokunursanız çözer.
Ha, kurtarın bizi.
dokunması lazım kanka.
Biri gelsin dokunsun.
Kimse dokunmuyor. Biz böyle kaldık kanka.
Ama çok güzel görünüyor kanka şeklin.
Sinemaya gelin.
Kanka nereye doğru koşuyoruz onu anlamadım ben sadece.
Ben yardıma geldim, kurtaracağım sizi.
Ya Wednesday bir git ya.
Aa ben de katilmişim. Fıçık fıçık.
Ya.
Bak.
Heh, teşekkürler.
Ya.
Kaç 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 kaç.
Gel gel bakalım gel.
Yani.
Dora çabuk sinemaya destek.
Geliyorum abla koştura
Dora destek.
Kaçtır kaçtır kaçtır.
koştura.
Kaçtır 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 kaçtır.
Abla vurdum Ayşegül abla.
Ya. Allah kahretmesin bu ya.
Oley oley.
<chuckles> Kanka güzel kaldık ama ha.
Kanka birbirimize bakarak öldük be.
Evet.
Ben havada yakalandım.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu turda da dondurucular kazandı. Dondurucular. Evet. Kübra markanız neydi dondurucu olarak sizin?
Dora Nisa.
Dora Nisa. Tamam.
Evet.
Güzel markaymış. Arkadaşlar Dora Nisa markasını evinizde biriktirmeyin. Ben çok kullanmıyorum evimde. Evet.
Vay vay niye?
İşe yaramıyor kanka.
Sus kız, gözün başka yerde, şey, maskeye delik açmışsın.
Hep arıza veriyor.
Nereden bakıyorsun sen? Sen ayrıca senin kimliğin
Abi.
abi.
belli oluyor ki. Kim oldu belli oluyor.
Nasıl?
Yüzün belli Dora oldu.
Nasıl oluyor?
Efendim Ahmet.
Oh hayır maske var.
Abi merhaba abi.
Ahmet videoyu bunun için mi kesti videoyu?
Merhaba kardeşim.
Bakalım ne diyecek.
Evet abi.
Ha.
Yok edeceğim herkesi.
Kardeşim iyiyim çok. Kardeşim çok teşekkür ederim.
Yorgun savaşçı gibi sesi çıkıyor kanka.
Sorma ya. Ahmet bugün az uyumuş kanka. Normalde hafta sonu insanlar bol bol uyur. Evet.
Ahmet katil kaçın.
Şimdi bir dakika arkadaşlar. Kimse katil kimdir bilmiyoruz. Bir ışırlayalım bakalım.
Ahmet katil.
Ana Ayşe dikkat et kendine kanka, bay bay. Evet. Ayşe ışınlanıyor. Ayşe ışın. Aa, harbiden ışınlandı lan. <laughs>
2 tane oldular.
İki tane Ayşe var artık.
A, a!
Hadi geçmiş olsun arkadaşlar. Kübra neredesin?
Ben buradayım. Ahmet katil ve beni gebertecek her an. Kaçın.
Abla değil, gelip bakabilirsin istersen.
Arkadaşlar şerif kimse lütfen Kübra Nisa yani Wednesday'i kurtarabilir mi?
Ben kendimi kurtarabilirim. Şerifim ben. Bak buradayım.
Kübra, kızlar şerif olduğu zaman şerif ol diyecekler kendilerini dememiş miydim ben?
Ben şerifeyim.
Vur vur vur! Vur Ahmet'e vur!
Şerafettin. Neden?
Lan!
Ne oldu?
Neden bana bunu yaptırdın?
Lan çocuk katil değilmiş ki.
Niye yaptırdın o zaman? Ben vurmayacaktım. Sen deyince...
Abi ne yaptım?
Ben de seni katilsin diye vurdum.
Mete uğradı.
Oh ya.
Ne oluyor ya? <chuckles> Önüne gelen.
Oğlum ne bileyim lan.
Kim katil?
Katil.
Oy!
Aha da Lamborghini'lik.
Oha!
Lamborghini.
Pratik. Pratik.
Lamborghini katil.
Kanka aşağı in silah al, aşağı in silah al kanka.
Tamam.
Kanka ha öyle git bak, çocuğun gittiği yerde kanka. Çocuğun gittiği yerde silah.
Tamam.
Eyvah.
Pratik. Ha, kanka gördü seni. Kaç.
Geliyor.
Kanka kaç kaç. Orada vuracak seni kanka. Bakayım. Pratik güzel gidiyor. Sola in aşağı, aşağıda kanka, aşağıda.
Kaç!
Kanka. Kanka soldan gideceksin.
Aşağı.
Heh. Kanka doğru hani heh. Aynen. Ben de nasıl tarif ediyorsam <laughs> diye.
Ulan toplu katliam yapmış bu.
Kanka şeydi şu anda Ayşe'nin orada.
Onu Kübra ablayla Han abi yaptı.
Kanka içeride odanın içinde. Kanka alt katta, odanın içinde alt katta. Kanka gir gir. Heh. Kanka merdivenden çıkıyor. Kanka vur kanka arkanda.
Kaç pratik!
Ölecek Pratik abi.
Ya.
Aga be.
Başaramadım.
Ya şu kadar dilini keseceğim yemin ediyorum pratik.
Ya Pratik abi.
Sinirim yaramıyor, ne yapsın?
Ayşe'nin klonu işe yaramıyor mu?
Klon mu patlatsın bir tane şöyle suratına şu katil. Evet arkadaşlar bu turda Lamborghini kazandı. Çocuğun bak kaç tane Lamborghini'si varmış gördünüz değil mi?
Evet.
Vallahi ya.
2318 tane Lamborghini'si varmış. Kübra senin var mı 2318 tane Lamborghini?
Benim 2300 tane Lamborghini bırak. Şeyim bile yok, bisikletim bile yok.
O kadar yani o durumdasın. Evet arkadaşlar Kübra zaten Wednesday olduğu için.
Her like bir kübik Nisa'ya destektir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu videoya eğer ki 100.000 like gelirse Kübra Nisa saçlarını böyle yapacakmış.
Fakir.
Buna uzun süre gülmek istiyorum kamerada.
Neyse ki gelmeyecek, gelmesin. <laughs>
Çünkü gelmeyeceğini bildiğim için sadece gülüyorum Kübra.
Ay arkadaşlar sakın sakın.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
20 yıl sonra gelse mesela 100.000 like. Yapar mısın saçını?
Of, yaparım ya.
Ya 20 yıl sonra da yapma ya.
100.000 like 100.000 like'tır.
Tamam bir ay süre verelim. Bir ay içinde gelirse arkadaşlar yapsın Kübra Nisa. 100.000 like.
Ben katil biliyorum.
Kim?
Kibri, Kibri abla.
Kubrick mi?
<laughs> Kübrik Nisa.
<laughs> Yönetmenden bahsediyor Kubrick.
<laughs>
Pratik, pratik katil.
Pratik katilmiş.
Herkesi gebertiyor.
Kübra yalan da söylüyor olabilir bu arada, inanmak zorunda.
Hayır hayır aşağıda.
Kanka senin için katil diyor.
Hayır, evet pratik.
Harbiden katilmiş.
Değilim kanka, masumum ya.
Kanka biraz önce arkanda...
Hayır değil, beni öldürdü. Çok kötü öldürdü hatta.
Ayşe nasıl bir hareket o?
Kübra oyun
Ayşe'ye baksana spor yapıyor.
Ya kötü ölmüşüm ya.
katil.
Ahmet vallahi değilim. Bak pratik kesecek bizi.
Pratik pratik katil. Ben gördüm, elinde bıçak var.
Kübra oyun abla katil.
Vur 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 vur.
Lan değilim manyak, yanındayım
Ya
Hayır değil değil.
zaten.
Batman ne yapıyorsun Batman ya?
Korktum.
Batman bir öldüremedin ya.
Ya beni ne biçim öldürmüş, ne tarz ölmüşüm baksanıza.
Ben pratiği tutuyorum arkadaşlar.
Ya öldüm ya. Ya Pratik abi.
<laughs> Ne güzel ölmüşsün ha.
Ben pratiği tutuyorum.
Aa.
<laughs>
Kanka ben kamerayım. Kanka ben kamera. Kanka ben kamera.
Ha, öyle mi? Hadi. Nasıl şöyle güzel bir şey yapalım kanka, sahne yapalım.
Kanka Kübra spor salonunda diyecektim. Sinemada kanka, istiyorsan git öldür.
Ha, onu da temizleyeyim de.
Evet Kübra ile bakıyoruz.
<chuckles>
Oğlum yanından geçti, görmedi. Pratik manyak mısın lan, yanından geçti ya şimdi.
Hihi vay.
Yo, görmedim kanka.
Hepimiz gördük. Her neyse sıkıntı yok. Kanka ben kanka gel sinemada Kübra'nın yerini göstereyim ama beni öldürme.
Kandırıyorlar Pratik abi.
Kanka.
Tamam.
Kanka gel gel. Kanka yok yok orada değil. Kanka. Kanka bak şurada şurada gel gel.
Bak şimdi bak bak bak.
Kanka şunun arkasında kanka. Pratik nereye gidiyorsun?
Beni mi öldürecek kanka?
Kanka yok şunun arkasında öldüreceğim.
Pratik abi öldür öldür şaka yapıyor.
Kübra nereye gidiyorsun? Sen de ölmeye mi çalışıyorsun?
Aa, kaç kaç kaç.
Ay sıktım bir kere artık durmaz. Nerede lan bu? Lan sinek gibi gözüküyor pratik.
Oy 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 oy.
<laughs>
Kara sinek.
Ayşe de kamerada çok güzel çıkıyor arkadaşlar. Ay Allah'ım. Allah'ım. Ya bir git ya. Kanka kalmış 50 saniye. Birbirimize mi kıyacağız?
Pratik yakalayamaz ki.
Nasıl ölmedin ya? Lan bu ne yapıyor gerçekten, sivrisinek gibi ya.
Aa, geliyor geliyor geliyor.
<laughs> Allah.
Oo.
Ne oldu Dorişka?
Pratik orada burada atlayıp duruyor, bir şeyler yapıyor. Çok tatlı ya. Kanka tebrik ediyorum pratikçiyim. Adamın dibisin. Beni bilerek öldürmedi bu arada, onu da söyleyeyim.
Süper.
Zaten farkındasınızdır.
<chuckles>
Ya da ben yetenekli olduğum için öldürmüş de olabilirim. Dora ne yapıyorsun Dora?
Abi ben öldüğüm için çok üzgünüm. Pratik
Böyle Batman mi olur?
Oh vah.
abi beni öldürdü.
Böyle tatlı Batman mi olur?
Abi bu Bad Girl.
Batgirl yani kötü kız.
<laughs>
<laughs> Batman kötü adam.
<laughs>
Bu da Bad Girl.
Kanka pamuk şekeri gibi ya bu.
Ay Batman kötü adam, Batgirl de kötü kız.
Bad Girl.
Ha, bad deme.
Bad Girl. <chuckles>
Bad dediğin için o yarası oluyor. Yani sen aslında yarasa kız mısın?
Evet ben yere sakızım.
O zaman Bad boy ne oluyor?
Bad boy yarasa çocuk.
Bad boy değil, bad boy. Ha, yarasa oğlan.
Yarasa çocuk.
Yarasa oğlan, tamam.
Evet.
Genç.
Hakikaten seni öldüreceğim katilim.
Kübra'cığım bak bir şey söyleyeceğim.
Genç yarasa.
Beni en sona bırakırsanız 100 Robux falan diyor.
Ben katil değilim, şaka yapıyorum.
Evet arkadaşlar Kübra bu ne?
Bakalım.
Kübra çabuk gelin, çabuk gelin, çabuk gelin. Vallahi
Ne oldu?
Aa.
öldürmeyeceğim, ben katil değilim çünkü. Bir gelin.
Resimlere bakın arkadaşlar.
Abi resimlere bak, bu ne?
<laughs>
Bu ne be?
Havuç
Hayatımda gördüm.
Tövbe
kafa galiba
Pigman.
estağfurullah.
Abi şeye
kanka.
Pigman.
Petri'ye benziyor. Patrick Yıldız'a benziyor.
Hı hı.
Çok
Domuza be. Ay.
Dora. Kardeşim aynada kendine mi bakıyor?
Ahmet gitme, yukarıda işler karıştı.
Bu ne ya?
<laughs> Dora. Dora büyük bir sessizlik.
Abi.
Dora büyük bir sessizlik. <laughs> Lan videoda kıpkırmızı oldum gülerken, Allah belanı. <laughs> Kamerayı kapatacağım şu.
Lombardini miydi?
Bir şey söyleyeceğim.
Dombardini oldu.
Kardeşimize de Lamborghini dedik, bizi kesiyor ya. Lambor Lambor. Kübra vursana şunu Wednesday olarak Kübra.
Evet.
Kübra arkanda silah, arkanda silah.
Nerede?
Şu an önünde önünde vur gitsin.
Yeri nerede tarif edin.
Adamsın ve Wednesday.
İşte bu.
Adamsın.
Patates sopaya indirdi.
Love story. Düt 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 düt. Oh, dance dance dance.
Wednesday helal abi.
Kübra bir de remixini yapıyor arkadaşlar. O kadar da. Evet arkadaşlar, bugünün son videosu, son videosu mu? Oha lan yok. Bugün son videosu değil de. Bugünün son kapışması arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Kardeş, bu arada handaşlarımız da geldiği için çok teşekkür ediyoruz.
Son demeyelim kanka, kısa sürerse bir daha çekebiliriz.
Kanka nasıl yani?
Ne bileyim bir bazen 30 saniye sürüyor da.
Ne 30 saniye sürüyor lan?
<chuckles> Yani katil olunca ben 30 saniye sürüyor.
He evet. Son tur biraz daha uzayabilir diyor pratik. Ben inanıyorum abi, son turdaki katilimiz çok pis oynayacak ve bunu böyle doya doya bir el olarak oynatacak bize. Bakalım göreceğiz. Ve katilin kim olacağını söylüyorum. Ahmet Nisa olacak arkadaşlar katilimiz. Şöyle gösterelim.
Hayatta olamam eminim.
Evet. Bugün ben de hiç katil oldum mu hatırlamıyorum ya. Ben olmadım. Evet bakayım.
Ama şimdi oldu.
Olmadım olmadım. Olmadım olmadım. 9 9 9 9.
Hana bir katil değilse.
Değilim vallahi değilim. Doracığım.
Ahmet katil.
Şöyle yüzelim kardeşim.
Abi.
Oha pratik.
Hadi yüzelim hep birlikte.
Yüzelim kardeşim.
Ne?
Aha.
Kaçıyor.
<laughs> Ayşe boyum kısa diye öldüremedi. Çok komik. <laughs> Kübra yere oturdum, Ayşe bıçağı üstünden geçti. <laughs> Allah kaçıyorum. Lan şuradan geliyor, şuradan geliyor. Tut orayı. Lan arkadan geliyor Kübra, ne yapıyorsun?
Oy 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 oy, kaçın kaçın.
Aha.
Beni niye öldürdün? Benim yeşil perdem mi bozulmuş?
Oha.
Ha, şurası bozulmuş.
Lan.
Burası bozulmuş.
Ayaküstü bayıldı Ayşe. Ayşe iyi misin?
Evet.
Bakar mısın?
Baktım kanka.
Heh.
Kanka bir bayılmışsın.
Çok kötü gitti.
<laughs>
Ya inanılmaz bir şey ya. Vallahi inanılmaz.
Ben sana dedim kanka bu son tur olamaz.
Evet bu son tur değilmiş. Pratik abim haklıymış arkadaşlar. Bu son tur değilmiş. Bu son turdan önceki turmuş. Şimdi son tur.
Evet.
Yalnız Ayşe bıçak atmaya çalışıyor Kübra.
Hadi bakalım.
Ben yerdeyim. Üstümden geçiyor bıçak. Çok komikti.
Otel mi diyelim kanka?
Otel diyelim hadi son bölüm. Otel diyelim ve yavaştan videomuzun sonuna gelelim daha sonra da. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hakan ağacım saçların çok güzel olmuş bu arada.
Gerçek hayatta mı Kübra'cığım?
Evet.
Yoksa oyundaki karakterim mi?
İkisi de.
Teşekkür ederim. Evet. Eğer bu videoya 200 bin like gelirse saçımı yeşil yapacağım karakterim gibi. Ama bir ayı var.
Oo!
Hani öyle de bir kural olsun.
Ben de yeşil yapacağım.
200 bin like gelirse mi Ahmet?
Ben de pembe yapacağım.
Yoksa 200 like gelirse mi?
Yok abi.
Ya Lamborghini
Sen yapınca ben de yapacağım abi.
ne güzel gidiyor kardeşim ya. Nereye gidiyor ya?
Kim katil? Oy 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 oy.
Oğuzhan abi.
Ne?
Ne?
You
Katil
Yalan
are liar.
murderer.
söylemeyin.
You are liar.
Yes.
You are liar.
Yes.
Ahmet ne yapıyor?
O ne?
Ahmet şaşkal musun Ahmet?
No, no.
<laughs>
Ahmet'e bak ya.
Ahmet niye öldürdün lan öyle?
Pratik katil sandım.
Abi Han abi sandım. Orada ayağın siyahtı ya abi.
Ayşe kaç, Ayşe zıpla.
O nasıl bir
Anam kaçtı kızlar.
Adam beni öldürdü ya.
bıçak atmaktı ya?
Arkadaşlar.
Kaç kaç, sana bıçak atacak.
<laughs> Abi ağaç altından.
Allah bismillah ödüm korktu.
Oha!
Ne oldu?
Oh.
Ödüm patladı kanka.
Oy.
Sahne çok kötüydü.
Benim ödüm çok korktu.
Arkadaşlar Wednesday'e hatim indirttim biraz önce korkudan.
Han abi katil.
Çok iyiydi ya.
Ne yapıyorsun sen ya? Öyle çıkılır mı? Korktuk ya. Ayşe kaç, Ayşe, Ayşe seni tavşan gibi avlayacak. Ayşe ve Dora.
Dora çık şu saksı ağacın içinden.
Abi, abi, abi niye dedin ya? Abi.
Batgirl ne yapıyor?
Batman ve
Pratik abi
Benim öldüğüm yerde
Superman.
komplo kuruyor.
mi ölmek istiyorsun?
Ya.
<chuckles>
Abi burası ölme noktası gibi.
Hakan herkes de buraya topluyorsun ha. Hayırdır?
Kübra senin üstüne ne oldu lan?
Elbisem yırtılmış. Düşmüşüm.
Elbise aynen. Evet bakalım şöyle bir.
Ayşe saklan. Ayşe saklan. Ayşe sana geliyor. Ayşe orada aşağı, en aşağı katta, merak etme sinemada. Orada kalabilirsin.
Ya Kübra niye şey yapıyorsunuz? Bana info versenize ben.
Ama olmaz.
Kankama günah ya, o bilmiyor.
Kanka yukarıda yukarıda balkonda.
Yukarı.
Aha pratik abi sağ.
Ya.
Yukarıda
Ayşe saklan.
Ya ama olmaz ya.
balkonda.
Ya
Ayşe gel eşit
Olur olur.
yazık yazık.
şartlarda savaşalım gel.
Kesecek seni Ayşe.
Ayşe gel bıçak al.
Ama benim silahım yok ki. Benim silahım yok.
Gel gel bir silah al.
Bul.
Ayşe, Ayşe atla. Ayşe atla Ayşe.
Bir dakika bir durun arkadaşlar. Bir Ayşe kankam nerede? Gel kanka gel şuradan silah al. Heh.
Ha silah al. Bak.
Tamam 10'dan geriye sayıyorum başlıyor.
Hayır, ben almadım silahı.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 başladı.
Evet.
Artık başladı haberin olsun. Öldüm mü öldüm deme yani. Öldüm.
Geliyor. Zıpla zıpla zıpla.
Info vermiyoruz kanka.
Ayşe zıpla kaç, zıpla kaç.
Hop.
Kaç!
Hop. Kanka ne yapacaksın? Silah kafama vurup mu öldüreceksin? <laughs>
Oha.
Ay, kıyamam ya.
Ay.
Oha.
<laughs>
Kel kaldı bir de ölünce.
Ayşe bir ara silah ağzıma sokmaya getirdi, gördünüz mü orada?
Gel mi kaldı?
<laughs> Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bugün birbirinden güzel bir şekilde herkes siyah renkli kostümlerini giydi ve tek renk siyah olarak katil kim oynamaya çalıştık. 2 saniyenizi ayırın, like atın, kanalımıza abone olun. Şimdilik ne yapıyorsunuz? Hoşçakalın.